Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mol kavramı ünitesinden son ilişkimiz olan mol hacim ilişkisini inceliyor olacağız. Vakit kaybetmeyelim, hemen konu anlatımına başlayalım. Klasik akış diyagramıyla başladığımızda arkadaşlar önceki videolarımızda tanecik ilişkisine geçmiştik. Sonrasında ise mol kütle ilişkisine değinmiştik. Bugün ise son başlığımız hacim ilişkisine doğru bir yolculuk yapacağız. Video başında da belirttiğim gibi son ilişkiyle videomuzu bitirmiş olacağız. Burada bizim için ama en önemli nokta arkadaşlar buradaki kütle ilişkimiz ve devamında ise hacim ilişkimiz olacak. Yani 11. sınıf ve 12. sınıfta en çok bu tarz yerlerden soru gelecek. Sol tarafa baktığımızda ise genelde inceleme yaptığımızda 10. sınıflarda sadece yazılıda öğretmenlerin sorup sevdiği nokta ÖSYM tarafından veya denemelerde daha az soru olarak çıkan bir nokta olacak. Yani hemen hemen her soruda kütle ilişkisini veya devamında hacim ilişkisini bulabilirsiniz ama her soruda arkadaşlar tanecik ilişkisini görmezsiniz ki 10. sınıflar 11'de sayısal seçtiğinde bunu fark etmiş olacaklar arkadaşlar. O yüzden ne yapın yapın kütle ilişkisini ve hacim ilişkisini çok çok iyi öğrenin. Devamında tanecik ilişkisinde azıcık bilseniz yeterli diyelim. Artık hacim ilişkisine geçelim. Mol hacim ilişkisine baktığımızda normal koşullarda diye bir cümle başlıyor. Başka bir koşul mu var derseniz evet arkadaşlar, burada iki tane koşul üzerinden işlem yapacağız ve hangi koşulu kullandığımızı bilmezsek yanlış sonuca ulaşacağız. Yani arkadaşlar biz burada bir normal koşulları bileceğiz. Şöyle yazalım, normal koşullarımız ve yanında da oda koşulları diye bir ifade üzerinden işlemler yapacağız. Normal koşullara geldiğimizde 0 santigrat derece 1 atmosfer alacağız. Şöyle yazarsak 1 atmosfer 0 santigrat derece. Oda koşullarına geldiğimizde ise yine 1 atmosfer alacağız ama sıcaklığını arkadaşlar 25 santigrat derece alacağız. Ve son olarak 1 mol gaz aldığımızda bakın dikkat ederseniz ki ikisinden de 1 mol gaz alacağız. Hacim değerlerini normal koşullarda 22,4 litre yazarken yandaki oda koşullarında 24,5 litre olarak yazacağız. Burada çok önemli bilmemiz gereken ifade, eğer siz bir maddeyi ısıtırsanız ki oda koşullarına bakıyorsunuz 25 dereceye kadar ısıtılmış, maddenin genişleyeceğini yani hacmini arttıracağını biliyoruz. Dolayısıyla 22,4'ten 24,5 litreye büyüdüğünü söyleyecek. Peki hocam her madde için bu durum geçerli miydi derseniz ne diyoruz arkadaşlar? Her madde ısıtıldığında genişler, soğutulduğunda büzüşür ama su, antimon, bizmut soğutulduğunda hacim genişlemesi yaşıyor. Bu üç maddeyi çıkarmanız gerekiyor diyeceğiz. Geri biz konumuza döndüğümüzde ise ısıtılmanın etkisiyle hacminin büyüdüğünü göreceğiz. Peki burada hocam ne gazı olduğunun bir önemi var mı diye bazen öğrenciler soruyor. Çünkü biz burada 1 mol gaz yazıyor. Bakın burada editlerken size 4 tane şuraya bir balon yerleştireyim ve balon üzerinden işlemleri göstermeye başlayayım. Balonlara baktığımızda helyum, oksijen, azot dioksit ve amonyak gazı yani balonları yerleştirilmiş. Rengarenk balonları incelediğimizde şunu görüyoruz. Hepsinin hacmi birbirine eşit. Yani aynı büyüklüklere sahip. Peki hocam aynı büyüklüklere sahipse bunların içerisinde acaba Kaç gram bu gazlardan var derseniz arkadaşlar gramlarını bilmem ama eğer hacimleri birbirine eşitse bunların içerisinde eşit mollerde gaz olduğunu bilirim. Yani normal koşullarda bir deney yapıyorsam ve hepsinin içerisine 1 mol gaz koyduysam eminim ki 22,4 litre bu elastik balonlar yer kaplayacaktır. İçinde ne gazı olduğundan da haberim olmayacaktır. Yani size bir soru geldi ve hacimlerinden bahsediyor. İçerisinde şu gaz vardır deniliyor. Arkadaşlar ne gazı olduğunu anlayamam. Ama şunu söylerim. Az önce de belirttiğim gibi kapladığı hacim kadar mol sayısına eşit derim. 11. sınıf gazlar ünitesini işlediğimizde bunları daha detaylı anlayacaksınız ama şimdilik şunu bileceksiniz. 1 mol eşittir 22,4 litre yer kaplıyorsa 2 mol gazın 2 katını alacağız. 44,8 litre yer kapladığını söyleyeceğiz ama nerede çok dikkat edin, normal koşullarda deney yaparken diyeceğiz. Dolayısıyla hocam ezberlemem gerekiyor mu? Kesinlikle ezberlemen gerekiyor. Verilen hacmi 22,4'e bölersen bu ifade normal şartlar altında olacak. Yani cevabın ona göre çıkmış olacak. Bu formülün aynısı arkadaşlar ne yazabiliriz? Verilen hacim bölü 24,5 litre olarak gösterirsek bu ifademizde bizim oda koşullarındaki mol sayısı olacaktır. Dolayısıyla ikisinin de molü yani miktarı birbirinden farklı gelecektir. Hemen işlemlerimize başlayalım. Normal koşullarda 1 mol helyum gazı 22,4 litre yer kaplar demiş. Dediğim gibi ne gazı olduğunun hiçbir önemi yok. Yani karbondioksit deseydi de o kadar yer kaplayacaktı. Devamında 2 mol helyum 44,8 litre yer kaplarken 1 mol karbondioksit gazı bakın dikkat ederseniz yine 22,4 litre yer kaplamış. Peki hocam yarısını alır 0,5 mol koyarsak ne olur? O da yarısı kadar yer kapladığını söyleriz. Dolayısıyla arkadaşlar burada çok önemli olan ifademizi burada not olarak yazmışız. Mol sayıları eşit olan aynı koşullardaki gazların hacimleri de eşittir. Yani soruda sana mol vermeyebilir. Hacim verebilir. Sen hacimleri eşitse mol sayıları eşit dersin, işlemini ona göre yaparsın. Bakın bu bilgiyi unutmayın. Sonrasında bu bilgiyi unutuyorsunuz ve hep hocam nereden geldi ya? Bunun nereden geldiğini nereden anlıyorsunuz ya? <laughs> Gibi sorular soruyorsunuz. Arkadaşlar unutmayın, ne gaz olduğunun hiçbir önemi yok. Tekrar edelim. Normal şartlarda 1 mol gaz 22,4 litre yer kaplar diyelim. Devam edelim. Yukarıdaki ifadede şuna demiş not. Gazlar için genleşme katsayısı ayırt edici özellik değildir. Hocam nasıl yani? Gazlar genişlemiyor mu? Genişliyor. Peki hocam nasıl ayırt edilmiyor ki genleştiği? Arkadaşlar şunu unutmayın. Gaz tanecikleri arasındaki mesafeler çok fazla. Yani biz biliyoruz ki katılar böyle dip dibeydi. Sıvılara geldiğimizde sıvıların arasında biraz boşluk. Gazlarda ise boşluklar çok fazlaydı. Dolayısıyla iki gaz ne kadar büyük olursa olsun büyüdükçe büyüdükçe kaplayacağı alan arkadaşlar şu kadar olacak. Yani iki gaz birbirini etkilemeyecek. Yani hocam etkilemezse ne olacak derseniz arkadaşlar molekül ağırlığının hiçbir önemi olmayacak. Yani A gazı, B gazı, C gazı, D gazı Hiçbir gazın önemi olmayacak. O kadar fazla boşluk var ki istediği gibi genişleyecek. Dolayısıyla gazlar için genleşme ayırt edici olmayacak. Helyum gazı da aynı genişleyecek. Karbondioksit gazı da aynı genişleyecek. Verdiği bütün gazlar aynı genişleyecek. Örneğin 1 molden 2 mole çıktığında hacim değeri de 2 katına çıkmış olacak. Bu ifadeleri unutmayın arkadaşlar. Çok karışık olmuş. <laughs> Şuraları şöyle bir temizleyeyim. Son olarak öyle bırakayım ama en önemli kısmımız şöyle formülümüzde yine de çizip gösterelim. Hemen soru çözümümüze geçelim. Normal koşullarda 11,2 litre hacim kaplayan SO2 gazı kaç gramdır diye sormuş. Arkadaşlar dikkat ediyorsanız artık bütün ilişkileri birbirleriyle iç içe geçirmeye başlıyoruz. Burada öncelikle ilk çizmen gereken nokta burası olacak. Normal koşullarda değil de oda koşulları çözüyorsan bu cevap yanlış çıkacak çünkü. Hemen alalım sayımızı. 11,2 litre soruda verilmiş. Verilen hacim bölü ne yapıyorduk? 22,4'ü kullanıyorduk. Hemen şöyle yazarsak genelde bunların da katı verilir, onu da söyleyeyim. Yani 2 katını aldığında 44,8, 3 katını alırsan 67,2, 4 katını alırsan 89,6 gibi ifadeler hep katlarında verilir arkadaşlar. Böyle ara değerler genelde gelmez. İşte burada verileceği 11,2 ya da bunun da bir küçüğü 5,6 değeri hep sorulan sorudur. O yüzden bunları ezberleseniz de aslında size fayda sağlar. Yani 11,2 litre dediğinde her seferinde 22,4'e bölüp <laughs> yani bu kadar uzun işlem yapıp şuraya 0,5 mol yazmak zordur. O yüzden hocalarınız şunu hemen gelir şuraya 0,5 mol olarak belirtir. O yüzden tavsiyem bunları ezberleyin. Devam edersek 0,5 mol SO2 gazı aldığını biliyoruz. Demiş ki bize kaç gramdır diye sormuş. Ne yapıyorduk arkadaşlar bu işlemden sonra? Grama geçmek istiyorsan gramın formülünü uygulayacağım. Yani M bölü MA yapacağım. SO2'nin MA'sını yazmam gerekiyor. Onu da nereye bakarak yazıyorduk? Parantez içindeki sayılara bakarak yazıyorduk. Dolayısıyla S dediğim değer 32, devamında 2 çarpı 16'dan 32. Yani bu değerimizi toplarsak 64 yapar. 0,5 ile çarparsak ki onun yarısıdır. O da 32 olarak karşımıza gelir. Yani şuradaki soru işaretimiz 32 gram gelecektir. Cevabımızı Denizli yapacaktır. İkinci sorumuz 10. sınıf soru bankası test 7 soru 4. 0,8 mol hidrojen atomu içeren C2H4 gazının kütlesine eşit kütledeki karbon monoksit gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar demiş. Öncelikle uyarmak istiyorum arkadaşlar, 0,8 mol hidrojen atomunu biz C2H4 molekülüne çevireceğiz. Devamında ise kütlesini bulacağız. Bu kütleyi de karbon monoksit gazının kütlesine eşitleyip oradan mole geçip devamında da normal koşullarda kaç litre hacim kapladığını öğreneceğiz. Yani işimiz uzun, kafanız karışabilir. Dikkatli dinleyin. Bu tarz sorularda hata yapmayın. Hemen başlayalım. İlk etapta almamız gereken ifade 0,8 mol şöyle yazarsak hidrojen atomu içerdiğini biliyoruz. Peki hocam ne yapıyorduk bu işlemlerde derseniz, molekülden atoma geçerken birbiriyle çarpıyorduk. Atomdan moleküle geri dönerken de bölüyorduk. Peki hocam neyi böleceğiz derseniz 0,8 molü böleceğiz arkadaşlar. Burada hidrojen yazdığı için hidrojenin altındaki sayıya. Dolayısıyla bu ifadeyi 4'e bölmemiz Gerekecek. Yalnız dikkat ederseniz eğer 0,8 molü örneğin karbon deseydi 2'ye bölmem gerekecekti. Burada 2 yazdığından eğer 0,8 molü de C2H4 gibi bir ifadede söyleseydi, yani toplam atom sayısı olarak belirtseydi ben bunu da 6'ya bölmem gerekecekti. Burada sadece hidrojen atomu dediği için 4'e böleceğim ve işlemin sonucunu da 0,2 mol şöyle yazarsak C2H4 bileşiği olarak yazacağım. Devamında ne yapmamız gerekiyor? İfademizde burada arkadaşlar mol cinsinden bulduk. Yalnız bize dedi ki burada kütlesini bulman gerekiyor. Dolayısıyla hemen M bölü MA işlemini yapıp kütlesine geçiş yapacağım. M'ini bilmiyorum ama devamında MA'sını biliyorum çünkü parantez içerisinde sayılar verilmiş. Ne yazacağız? Şurayı şöyle temizlersek 2 tane karbon olduğunu belirteceğiz. Devamında ise 4 tane hidrojeni yanına yazacağız. 2 kere 12'den burası 24. Yanında da 4 olacağı için ifademizin MA'sı 28 olacak. Yani 28 çarpı 2 desek 56 olur. 0,2 düşünüyorsak yani burası da 5,6'ya karşılık gelecek. Peki hocam bitti mi? Bitmedi, kampanyalar devam ediyor arkadaşlar. Bunun bulduğu kütlenin demiş ki eşit kütledeki karbon monoksit gazına. Demek ki 5,6 gram bulduk ya. Bu da karbon monoksite eşitse hemen yazalım. 5,6 gram karbon monoksit diyelim. Devamında da MA değerine bölelim. MA'sını da şurada hesaplayacak olursak arkadaşlar 12 artı 16'dan bu da 28 gelmiş. Yani işlem sonucunda şuraya yazarsak yukarıdaki ifadeyi bulduracak. Yani bu değerimiz de arkadaşlar 0 şöyle yazalım 2 mol devamında karbon monoksit gazı getirmiş olacak. Peki bitti mi? Hayır, kampanyalar devam ediyor. Buradaki karbon monoksit gazının ben şu an molünü bulduğumdan devamında son bir hamlemiz kalmış olacak. Normal koşullarda kaç litre hacim kapladığını öğrenmiş olacağız. Şimdi ekranı bir temizleyip sadece 0,2 mol karbon monoksit üzerinden, yani şurası üzerinden işlem yaparsak artık sonuca ulaşmış oluruz diyelim. Ekranı bir temizleyelim. 0,2 mol şöyle yazalım yine de arkadaşlar, biz önümüzde kullanacağız çünkü karbon monoksit gazına baktığımızda normal koşullarda kaç litre hacim kapladığından bahsettiği için ne yapacağız? Verilen hacimi 22,4'e böleceğiz. Çünkü normal koşullar dediği için bu sefer işlem ne gelecektir? Eğer karıştırıyorsan şöyle yapabilirsin yani. Öncelikle 2 ile çarparsın, sıfıra hiç bakmazsın. 44,8 yapar. Bir virgül kaydırırsan da 0,2'ye karşılık geleceğinden 44,8'in kaymış hali 4,48 olur. Bu işlemin sonucu da Bursa gelir deriz. Biraz daldan dala geçmiş olan sorumuzla beraber 3. soruya geçeriz. Normal koşullarda 11,2 litre önemli bir bilgi. Hacim kaplayan NH3 gazı, evet, ifadelerinden hangisini doğru olarak verir? Birinci seçenekte gram demiş. Arkadaşlar ne diyorduk? Hacimden grama geçemiyorduk. Dolayısıyla hacimden bir mole geçeceğiz. Molden grama başlayacağız. Dolayısıyla işlemlerimizi yazacağız. 11,2 yazalım. Devamında burayı 22,4'e bölersek neden? Çünkü normal koşullarda NK olarak gösterirse normal koşul, oda koşulları içinde bazı durumlarda OK olarak gösteriyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla burada ok yazıyor hocam ne demek istemiş bana demeyin. 11,2 22,4'e bölün. Şimdi 0,5 mol burada ne verdi bize? NH3 dediği için NH3 gazı olduğunu anladım. Peki hocam bitti mi? Hayır. Hacimden mole geçtiğime göre artık grama geçebilirim. Yani 0,5 mol şöyle yazalım. M bölü MA olarak gösterelim. Peki MA neydi? Parantez içindeki sayıydı. NH3 olarak bakarsak azot 14, 3 tane de hidrojenden 17 gelecek. Yani 17 çarpı 0,5 yaparsam M değeri 8,5 olarak çıkacak. Bakarsak bu ifademiz doğru. İkinci seçeneğimize bakarsak 1 mol azot atomu içerir demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. 0,5 mol çarpı N yapmamız gerekecek. Dolayısıyla bu ifademize 0,5 mol şöyle yazarsak azot atomu içerdiğini söyleyecek. Diğeriyle de çarpabiliriz. 0,5 çarpı 3 yaparsak 1,5 mol de hidrojen atomu içerdiğini buluruz. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Devamında ise 9,03 10 üzeri 23 tane hidrojen atomu içerdiğini söylemiş. Ben az önce çarpmıştım. Hazır çarpmışken kullanalım. 1,5 mol şöyle yazarsak hidrojen atomu içerdiğini bulduk. Yalnız soruya dikkat edersek burada tane dediği için mol gördüğüm yere ne yapacağım arkadaşlar? Na yazacağım. Yani şunun şurasını şöyle silip bir güzel Na yazabiliriz. Ne olacaktır? 1,5 Na tane atom içerir. Hidrojen atomu içerir olacak. Cevaba baktığımda 1,5 Na mı yazıyor? Hayır. 10 üzeri 23'lü bir değer olduğu için şurayı şöyle çevirelim arkadaşlar. 1,5 olanı 3 bölü 2 diyelim. Çarpı Avogadro sayısını yazalım. Soruda burada 602 10 üzeri 23 verilmiş çünkü. Bakarsak şimdi şuraya 10 üzeri 23 yazalım. Devamında 602 ile 2'yi götürürsek 301 yapar. 3 ile de çarparsak 9,03 10 üzeri 23 yapar. Üçüncü öncülümüz doğru gelir. Cevap da 1-3 Ceyhan çıkar. 4'e geçelim. Aynı şartlar altında eşit kütledeki bir önceki videomuzdan söylediğimiz gibi arkadaşlar eşit kütle sorularını ne yapıyorduk? MA'larını buluyorduk. Devamında ise bu değerleri ortak bir payı varsa ortak bir payda hepsini eşit kütleye getiriyorduk. Devam edelim. Eşit kütledeki bu gazlar verilmiş, özdeş esnek balonlara koyulmuş. Buna göre hangileri doğrudur? Bakın yapmamız gereken ifade şu. Neonu aşağıda vermiş 20. Devamında şurada azot monoksiti vermiş. Yani azot 14, 16 daha burası 30 ve son olarak şuraya bakarsak 24, 6 daha burası da 30. Arkadaşlar sayıları dikkatimiz çekiyorsa basitçe şöyle bir şey yapabiliriz yani. 2 kere 3 6. Bu sayılar 6'nın katı olan 60'ta eşitlenecektir. Hemen birinci ifademizi almaya başlayalım. Neon yazalım. Yanına şöyle azot monoksit olsun. Bir de C2H6 gazını yazalım. Birinci ifademizi şöyle 60 gram, ikinci ifademizi 60 gram, üçüncü ifademizi 60 gram olarak alalım. Hocam neden 60 gram aldın dersen bak eşit kütlede dedi ya, ben molekül ağırlıklarını ortak payda olan 60'a eşitledim. Şimdi de o değerleri bölmeye başlayacağım. 60 gram aldın sen bunu. Devamında ne yapman lazım? M bölü MA'yı uygulayacaksın. Neon 20 olduğu için 20'ye bölersen burası arkadaşlar 3 mole karşılık gelir. Hocam neden sayı vererek yaptınız? Arkadaşlar buralara hocalarınız x veriyorlar. Devamında x bölü 20, işte x bölü şuraya 30 yazıyorlar veya buraya da x bölü 30 yazıyorlar. Ondan sonra siz zaten x'leri yapmakta çok zorlandığınız için yanlış yapıyorsunuz. Ben hiç tavsiye etmiyorum. Derslerimde de hep böyle kullanıyorum. Zaten aşağıda da hep bu bundan büyüktür veya küçüktür dediği için işlemler kolay çıkıyor. Biz yine de devam edelim. 60 bölü 30'dan burası 2 mol olduğunu anladım. Son olarak 60 bölü 30'dan bu da 2 mole karşılık geldiğini anladım. Şimdi cevaplara bakalım. Mol sayısı en fazla olan neon gazıdır diye sormuş. Bakalım 3 mol aldığım için bu ifade doğru. Devam edersek hacimleri eşittir demiş. Konunun başında ne demiştik arkadaşlar? Bazen sorularda size hacim vermezler. Siz bu hacimleri nereden almanız gerekir? Mol sayısına bakarak. Aynı şartlar altında çalışıyorsanız ister normal koşullar olsun ister oda koşulları fark etmeyecek. Biri 22,4 litre yer kaplarken iki katını aldığında 44,8 litre yer kaplayacak. Öbürü 24,5 sa iki katı 49 litreye karşılık gelecek. Onun açıkçası iki katını hiç görmedim arkadaşlar, onu söyleyeyim. 22,4 litrenin hep iki katıyla çalışıyoruz ama onunla neredeyse hiç çalışmıyoruz. Dolayısıyla 3 mol gazınız 22,4 litre çarpı 3 yapılırsa diğerleriniz de arkadaşlar 2 çarpı 22,4 veya son olarak 2 çarpı 22,4 yapılır. Dolayısıyla hacimler eşit çıkmaz. Son olarak atom sayısı en fazla olan C2H6'dır demiş. Hemen işlemimizi yaparsak 3 mol neon vardı değil mi? Yani 3 neon var. Devamında 2 mol azot monoksitimiz vardı. Onu da yazarsak 2 çarpı 1 1 diye gösterirsek arkadaşlar yani ne olacak? 2 kere 2'den 4 gelmiş olacak. Şöyle yazalım. 4 mol devamında NO'muz var. Ve son olarak da 2 çarpı şurayı toplayalım. 2, 6 daha 8. 2 çarpı 8 yaparsak burası da 16 mol son yani değerimiz C2H6 var. Şimdi baktığımızda en fazla atom sayısına sahip olan evet C2H6 gazı geldi. Burada 16 mollük bir atom barındırıyor. Dolayısıyla 1 3 çıktı. Cevabımız Ceyhan oldu. 5. sorumuzda mol sayıları eşit olan helyum ve oksijen gaz karışımlarının toplam kütlelerini 72 gram olarak vermiş. Bu gaz karışımlarının normal koşullardaki hacmi kaç litredir diye sormuş. Ne yapacağız arkadaşlar? Matematikteki gibi deneme yanılma 1 yapabiliriz. İkinci olarak da normal bilimsel yöntemimizi uygularız. Yani şöyle diyebilirsiniz. Mol sayıları eşitse örneğin 1 mol helyum alsan 4, devamında oksijeni 1 mol alsan 16 çarpı 2'den 32, yani ikisini toplarsan şunun geleceğini biliyorsun. Bu ifade 36 gram. Hocam oldu mu? Olmadı. İki katını alırsan bu ifadenin 8 yapar. Bunun iki katı da 64 yapar. Bunu topladığın zaman da 72 gelir. Yani burada bulduğun değer arkadaşlar deneme yanılma yöntemiyle 2 mol olduğunu bulursun. Ama hocam biz sorularda deneme yanılma yöntemini mi kullanacağız? Hayır. Bu tarz sorularda yapmamız gereken mantık şu olacak arkadaşlar, onu gösterelim. Şimdi eşit mol olduğu için n mol aldığını düşünürsek devamında ne yapıyorduk? Mol sayısını m bölü ma değeriyle ilişkilendiriyorduk. Yani arkadaşlar mol değerini MA ile çarptığınız zaman gram değerinden cinsini buluyorsunuz. Dolayısıyla eşit mol dediği yere N yazacağım. Sonrasında MA dediği yere de helyum için 4 yazacağım. Diğerine bakacak olursak oksijen yerine 32, onun da eşit mol dediği için N olarak yazılacak. Bu değer neyi verecek? Yukarıdaki M değerine. N, M <laughs> kafanız karışmıyordur inşallah. Devam edeyim. 72 olarak yazarsak 4 tane N, 32 tane N'i toplarsak 36 tane N yapacak. Bu da 72 N eşittir 2 yapacak. Bakın dikkat ederseniz ikisinde de aynı çıktı. Eğer böyle küçük sayılar çıkacaksa, yani 72 küçük bir sayı olduğu için bir deneyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde yaptığınızda çıkmıyorsa normal ikinci yöntemimi kullanabilirsiniz. Şimdi 2 mol aldık neyden? İkisinden de. Helyum, devamında da şöyle O2 gazlarımızı yazalım. Gaz karışımının normal koşullardaki hacmi kaç litredir diye sormuş. 2 mol helyum var. 2 mol de oksijen olduğu için elimde 4 mol gaz karışımı olduğunu biliyorum. Normal koşullarda dediği için 22,4 ile işlem yapmam gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şuraya yazalım 22,4. Ne yapacağız? Bunları içler dışlar çarpımı, yani 4 çarpı 22,4 yapacağız. Üstteki soru işaretini bulacağız. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar bu tarz sorularda ezberleyin katlarını, 4 katını alırsanız 89,6 gelecektir. Şöyle yazalım. Bu da cevabımızı Edirne yapacak. Bizi de son soruya götürecek. Deniz seviyesinde 0 santigrat derecede normal koşullar başlıyor şu an. Esnek bir balona 8,8 gram CO2 gazı konulup sonra hacmi ölçülüyor. Arkadaşlar lütfen unutmayın, kimyada neredeyse gramla işiniz olmaz. Hele ki bu konudaysanız her şeyin mole dönüşmesi gerekir. Hemen mole geçiş yapalım. 8,8 gram bölü MA diyelim. Neden? Gramın formülünü yazmamız gerekecek o yüzden. Çünkü şuradaki karbondioksidi hemen şöyle hesaplarsak arkadaşlar ne diyeceğiz? Karbon 12, devamında oksijen 16 çarpı 2'den 32, topladığımızda burası 44 gelecek. Yukarıdaki ifade 88 olsaydı 2 çıkacak ama 8,8 olduğu için burası 0,2 mole karşılık gelecek. Bu ne? CO2 gazı olarak yazılacak. Şimdi devam edelim. Aynı özellikteki başka bir balona aynı hacimde olacak şekilde oksijen gazı doldurmak için demiş. Bakın dikkat ederseniz 0,2 mol karbondioksit gazı kaç litre hacim kaplıyorsa aynı hacimde oksijen gazı doldurmak istiyorsan ne yapman gerekecek? Aynı molde gaz alman gerekecek. Yani eşittir 0,2 mol bu ifaden oksijen gazı olması gerekecek. Ve son olarak ne yapacaksın? Kaç gram dediği için grama geçiş yapacaksın. Mol dedik, M bölü MA'yı kullanırsak 0,2 mol eşittir. Bu noktada M bölü 32 yazacağız. Yani 32 çarpı 2 olsaydı 64 olacaktı. Bir virgül kaydırırsak 6,4 gram olacak. Cevabı da Bursa yapacak diyeceğiz. Umarım yukarıdaki şu işlemi anlamışsınızdır arkadaşlar. Aynı hacimde olacak şekilde diye bir ifade kullanılıyorsa konunun Ana mantığıdır bu ifade. 1 mol gaz 22,4 litre yer kaplıyorsa ne gazının olduğunun hiçbir önemi yok. Aynı hacimde bütün gazlar aynı mol sayısına sahip olur dedik. O noktada orayı aydınlattık diyelim ve videomuzu da artık kapatalım. Böylelikle ne yaptık? Karıştırılan mol kavramı üzerinde durarak tanecik, gram ve hacim ilişkisini detaylı bir şekilde inceledik. Bir sonraki videomuzda artık görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.